Sayın Başkan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihli genelgesiyle özel güvenlik görevlilerinin iş kolu değiştirilmiş ve bu yüzden özel güvenlik görevlilerinin sendika üyelikleri düşmüştür. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu açık hükmüne göre yürürlükteki bir toplu iş sözleşmesi devam ederken iş kolu değişikliği yapılamamaktadır. Buna rağmen son dönemde bazı kamu kurumlarında S G K nezdinde yapılan N A C E kodu değişiklikleri binlerce güvenlik görevlisinin iş kolunu fiilen değiştirmiş, işçilerin toplu sözleşme kapsamı dışına çıkarılmasına neden olmuştur. Bu durum işçilerin kazanılmış haklarını gasp etmekte, sendikal örgütlülüğünü zayıflatmakta ve iş barışını tehdit etmektedir. Bu, buradan bakanlığın N A C E kodu değişikliği yapmasının gerekçesini ve bununla ilgili bir açıklama yapılmasını talep ediyorum.